Eyvallahın ayarını bilmeyen eyvah eyvah diye inler. İkindi vakti öncesi abdest almak için avluya çıkan şeyh, dervişin tekinden bir ibrik su ister. Derviş getirir. Yere çömelmiş abdest almaya başlayan şeyh, bir yandan da bahçedeki dervişleri gözlemek için sağa sola bakmakla meşguldür. Su döken derviş bakar ki, şeyh elini yıkarken bazı yerleri kurudur, içinden, bir de bize mürşit olacak, doğru dürüst abdest almayı bile beceremiyor diye geçirir. Bakışları alaycı ve suizancıdır. Şeyh, kafasını dervişe doğru kaldırır, dervişin bakışlarını yakalar, aklından geçenleri okur. Evlat, sen bize yaramazsın. Akşama kalmadan dergahımızı terk et der. Derviş bin pişmandır ama nafile kovulmuştur artık. Ne ailesi ne de gidecek bir yeri vardır. Deli divane dağ tepe yürür. Yorulmuştur artık. Havada kararmıştır. Yolda bir çoban görür. Allah misafirine verecek ekmeğin var mı deyince, çoban buyur eder ve dervişten olanı biteni dinler. Çoban bu duruma üzülür ve şu karşıdaki dağın ardında bir şehir var. Oraya git. İsmi Eyvallah şehridir. Ne alırsan al eyvallah dedikten sonra ücretsiz bedavadır orada, der. Nasıl yani, para pul istemiyorlar mı? Eyvallah diyene her şey bedava. Yalnız Eyvallah şehrinin 3 kuralı var. Bunları ihlal edersen şehirden atılırsın. Nedir bu kurallar? 1. Kulun işine karışmayacaksın. 2. Allah'ın işine karışmayacaksın. 3. Asla yalan konuşmayacaksın. Kolaymış der derviş, biz bunları dergahta zaten yapıyorduk der içinden. Sabah çekine çekine şehre girer. Önce hamama gider, yıkanır kasaya yanaşır, eyvallah der, sağ elini sol göğsüne koyarak, kasa başındaki hamamcı, eyvallah diye karşılık verir. Borcum ne? Diye sorar. Eyvallah dedin ya kardeş, borcun yok, der hamamcı. Derviş sevinir, iyi ki dergahtan kovulmuşum, bu şehirde padişahlar gibi yaşarım, diye geçirir içinden. Aradan bir ay geçer, ben bir aile kurmak istiyorum der. Derler ki, eyvallah de, yarın köle pazarı var. Orada her milletten güzel kadınlar var, İstediğini seç, evlen. Aradan bir hafta geçer, çarşıda dolanıyordur, karşıdan biri genç, diğeri yaşlı iki bayan gelmektedir. Genç olanın saçları açık, diğer kadın çarşaflıdır. Şuna bak diye bağırır. Örtünmesi gereken açık, örtünse de olur örtünmese de olur yaşlı kadın çarşaflı. Niye böyle açıksın sen diye sorar genç kadına. İmdat zaptiye, zaptiyeler gelir. Ne vardı? Bu adam kulun işine karıştı. Derviş karakola götürülür ve 10 dayak atılır. Acısından çok, kulun hatasını uyardığı için şikayet edilmesine içerlemiştir. Karakolun dış avlusuna çıkar, ellerini açar. Yüksek sesle, Allah'ım, bu nasıl iş? Kullarını uyardım, dayak yedim. Ey Rabbim bu nasıl iş derken, sesler duyulur yine. Zaptiye, zaptiye. Gelen zaptiyeler. Ne oldu? Şu derviş Allah'ın işine karıştı. Tekrar karakol, tekrar dayak. Bu sefer adam akıllı canı yanmaktadır. Doğru evine gider, yatağa uzanır. Bu sırada kapı çalınır, arkadaşları gelmiştir. Derviş karısına, evde olmadığımı söyle der. Zaptiye, zaptiye. Ne vardı? Eşim yalan konuşmamı istiyor, yalan söylüyor. Derviş zaptiyelerce şehirden kovulur. Üstü başı toz toprak içindedir. Uzaklaşırken şehre doğru bakar. Eyvallahın ayarını bilmeyen benim gibi eyvah eyvah diye inler.